Ayşegül, Oğuz'la sen ilgilenirsin değil mi? İlaçları var verilecek. Henüz arınma döneminde.
Yani?
Yani tedavisi hala devam ediyor. O yüzden biraz agresif olabilir, dikkatli ol. Ama ben buralardayım, merak etme. Bu da. Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler. Günaydın.
Defol git.
İlaçlarını getirdim.
İstemiyorum.
Bak ben sana yardım etmeye çalışıyorum burada.
Ben yardım istemiyorum. Buradan çıkmak istiyorum.
Buradan çıkmak istiyorsan ilaçlarını almak zorundasın.
Niye ısrar ediyorsun?
Niye inat ediyorsun?
Çünkü buradan nefret ediyorum.
Bak. Biz de senin burada olmandan çok hoşnut değiliz. Kaç yaşındasın sen? 16, 17 kaç?
18 sayılır.
Kim bilir annenle baban ne kadar üzülüyordur.
Ne? Şaka mı yapıyorsun? Umurlarında bile olduğunu zannetmiyorum. Bir haftadır buradayım. Babam yurt dışında bir kere aradı. Annem bir kere ziyarete geldi. Onda da 15 dakika zor dayandı.
Konuşmak istersen ben buradayım.
İstemiyorum.
İstersen buradayım. Çağırman yeterli.
Ayşegül abla.
Aa Seda, canım ne haber?
Bunlar senin için.
Çok güzel, teşekkürler.
Hayırlı olsuna geldik.
Teşekkür ederim.
Sizi bir yemeğe çıkarmak istiyoruz ama.
Benim çok önemli bir işim vardı. Öğlen arasını hallederim diye düşünüyordum.
Ya hadi be Ayşegül abla.
Sedacığım, benim annemi ziyaret etmem gerek. Mezarlığa gideceğim.
Anladım. Akşam gitsek olur mu?
Sedacığım ısrar etme. Ayşegül ablan müsait değilmiş işte.
Tamam baba.
Tamam tamam. Akşam bir şeyler atıştırırız.
Tamam, ben sizi aldırırım. Sonra hep beraber çıkarız. Anlaştık.
Peki.
Süpersin Ayşegül abla.
Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.